Evet Sergen'cim, hoş geldin teknik servisimize.
Hoş bulduk.
Şöyle size lastiklerimizi göstermek istiyorum. 8,5 inç iç lastik, dış lastik, dolgu teker, hatta dolgu tekerlek kendi imalatımız. Üzerinde Teknoway markası, Teknoway etiketi vardır. Oldukça uzun süren araştırmadan sonra yapmayı başardık. Şimdi Kugoo G2 Pro elektrik scooter bana göre çok çok iyi bir cihaz. 20 ila 23 bin bandında olup gerçekten aldığı parayı hak eden bir ürün. Her şeyle. Onda bir kronik hastalığı var. Kugoo G2 Pro'larda direksiyon kırılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Gidon kırılıyor. Biz bunun tamirini yapıyoruz. Gelelim konumuza. Orada gördüğünüz üzere bizde her marka ve model elektrikli scooter için lastik var. Olmayan modelleri bir şekilde bulup araştırıyoruz, getiriyoruz. Ekibimiz sağ olsun. Bu konuda çok başarılı. Bugün de servisimize Kugoo G2 Pro lastiği geldi. Kugoo kullanıcı zaten bu lastiği yakından tanır, aşina olduğu bir üründür. Bunlarda da mutlaka diğer elektrikli skuterlarda olduğu gibi patlama, aşınma, inme vesaire oluyor. Eğer ki Kugoo G2 Pro modelinde lastik ihtiyacınız olursa bizden destek alabilirsiniz. Yerimiz çok merkezi, çok kolay, çok rahat ulaşabilecek bir pozisyonda, bir lokasyonda. Bakın şöyle hemen solda Söğütlü Çeşme Camisi var. Yanında katlı otopark var. Otoparkın karşısında 5 katlı turuncu bina. Zaten çoğu kişi bizi biliyor. Bilmeyenler de Google'a Teknoway yazıp haritalardan bize ulaşabilir. İki tip lastik var. Bu Kugoo G2 Pro'nun orijinal lastiği. Bu da High Free, Kugoo ve N65'e uyumlu lastiktir. Özetle elektrikli skuterlarda lastik ihtiyacınız olduğunda mutlaka bizden destek alabilirsiniz. Montaj hizmeti veriyoruz. Kargo ile lastik satışımız var. Hatta bize Türkiye'nin her yerinden kargo ile elektrikli skuterlar geliyor. Lastiğini takıp gönderiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bir lastik değişimi deyip geçmeyelim. Çünkü bunun akış yönü, lastiğin sağı solu, vidası, pimi derken gerçekten ciddi bir tamir deneyimidir. Bisikletçiler bazen yapabiliyor, eli yatkın ol ama mutlaka bunun da bir püf noktası, bir tüyosu var arkadaşlar. Dikkatli, işini bilen, güvenilir, tecrübeli teknik servislerde tamir yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Geldiğinizde ekibimiz sizi karşılıyor olacak ve size yardımcı olacaktır. Başka bir içerikte görüşmek üzere diyorum. Bu arada kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.